Bismillahirrahmanirrahim. Göğsün daraldı, dalga dalga üzerine gelen saldırılar. İnşirah verdik sana, öyle değil mi? Üzerindeki ağır sorumluluk, başaramazsam korkularını aldık. Wezirleri'nle ferahladın sonra. Ödevi'nin baskısı altında öylesine çatırdamıştı ki sırtın. Sonra bulutlar dağıldı, daha da dağılacak. Sen zikri yaydıkça yüksek derecelere nail olacaksın. Zor bir ödev elbet. Ama elbet seni ödevlendiren kolaylaştıracaktır yolunu. Elbet her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Pes etmek yok. Ey tüm zamanların okurları! Boş durmak yok. Ödev bütününün bir parçasında yorulmuşsan bir diğerine geçesin. Yeter ki yönelişlerin, niyetlerin hep Rabbine doğru olsun.